Koordinat sisteminde A B ve B C diye bir oranlama yapmış. Şöyle bir doğru hayal edelim. Bu doğrunun üzerinde üç tane nokta var. Bir A noktası var. Bir B noktası var. Şurası B olsun. Bir de C noktası var. A B'nin B C oranı üç diyor. Yani şurasına mesela üç K dersek şöyle. Şurası K birim uzunluğunda, tamam.
Tamam.
Burada anlaştık değil mi?
Evet.
A noktasının koordinatlarını biliyorum. A noktası dört virgül eksi bir.
dörde eksi bir.
B noktasını biliyorum. bir virgül on bir.
Evet.
Şimdi C noktasının koordinatlarını bulmaya çalışacağım. Şimdi C noktasının koordinatlarını bulurken biraz kurnazlık edeceğiz. Bak şu oranlardan faydalanacağız. Şimdi sadece apsise bakalım. Apsis dörtten bire düşmüş.
Evet.
Nerede düşmüş? üç K'da düşmüş bak.
üç.
üç K'da üç düşüyor, fark ettin mi?
Evet. üç K'da üç düşüyorsa K'da bir düşmesi lazım değil mi?
Evet, o zaman bu birden sıfır olur değil mi?
Evet.
Ordinata farklı bir şekilde bakıyorum. Ordinat artış eğiliminde. Demek ki bu nokta yukarı doğru çıkıyor. Doğru yukarı doğru gidiyor. Burası eksi bir, burası on bir.
Hmm. Ee, on iki artmamış mı üç K'da?
Eksi birden on bire ne kadar? Evet. üç K'da on iki artış var. Demek ki
Yani K'da da o zaman dört artış var.
dört artış var. Artış bak. Demek ki burada K artış ya, on birden dörde artacak değil mi?
Evet, yani o zaman on beş.
on beş. Şimdi geldik bu meseleye. sıfır virgül on beş dedim ya ben. Bu ne biliyor musun?
Evet.
Dıştan bölen bir şey. Yani A B'yi dıştan böldüm. A B uzun dışarıdan C yaptım. Gördün mü? C şu an dışta. Ama soru diyor ki içten bölen bir noktaymış C diyor. O zaman içten bölen bir C yapalım. Dıştan bölen sorsaydı sıfır virgül on beşti. Şimdi aynı şekilde burasında mesela üç M diye.
İşte böyle nasıl yapacağız?
Burasında M diyelim. bire üç oranında parçalama var. Bu sefer şöyle düşünelim. dörtten dur hatta bunu silelim.